Hazırlığımızı yaptık. Şimdi ise Deadpool Wolverine filmine gideceğiz. Orada ilk sinema keyiflerinden ilk deneyimlerimi paylaşacağım. Ve sizlere filmin nasıl olduğunu, izlenebilir mi, izlenemez mi olduğunun hepsinin anlatacağım. Bu video çok güzel olacak. Bu video spoilersız olacak. Ona göre keyifli izlemeler, keyifli seyirler. Bu filmi size spoilersız bir şekilde asla anlatamam. İmkanı yok, anlatamam. Bu filmi izlemeniz lazım. En yakın sinemalara girip filmi izlemeniz lazım arkadaşlar. Bu film Marvel sinematik evrenine çok güzel bir giriş yaptı ve Fox evreninden bayağı uzaklaştırdı artık Deadpool Wolverine karakterini. Wolverine'le Deadpool'un uyumu müthişti. Zaten Hugh Jackman'la Ryan Reynolds ikisi birlikte mükemmel oyuncular. Ve bir de üstüne üstlük bu filmde birleşmeleri ayrı bir zevk verdi. Harun Can'ın da harika seslendirmesiyle bu filmi kesinlikle sinemada izlemeye çalışın. En yakın sinemalarda gidin seyredin. Ben bu filme kefilim. Filmi izlerken sürekli şeye odaklandım. Hani ilk duyurulduğu zamanlarda Ryan Reynolds'ın filmde espri yapabilmesi yasaktı. Gönderme yapabilmesi yasaktı, tamam mı? Grev nedeniyle. Sonra grevler iptal olunca, grevler bitince artık Disney dedi ki Ryan Reynolds istediğin gibi şaka yapabilirsin, gönderme yapabilirsin. Adam da bunu tabii Ryan Reynolds farkıyla öyle bir göndermeler yapıyor ki. Ha bir de X-Men videomu izleyin çünkü tüm X-Men filmlerine gönderme var. Bir de Marvel'ın yapımlarının bazılarını izlemeniz lazım. Kardeşlerim, eğer bu filmi Deadpool 3 filmi zannediyorsanız Deadpool 3 filmi falan değil. Niye diyeceksiniz çünkü? Bu film herkese aynı zamanı ayırdığı için Deadpool'a sadece fazla zaman ayırmamış. Hem Wolverine karakterine de ayırıyor hem Deadpool karakterine de ayırıyor. O yüzden Deadpool ve Wolverine filminin olmasının sebebi bu. Bu film Marvel evreninin en önemli 3. filmi. Şimdi diyebilirsiniz en önemlisi derken diye. Şimdi birinci en önemli Marvel filmi Avengers Infinity War. İkincisi Avengers Endgame. Üçüncüsü de bu film. Bu film kesinlikle Marvel'ın en önemli 3. filmi olmaya layık bir film olarak karşımıza çıkabilir. Bir de üstüne üstlük ben bu filmdeki aldığım keyfi en son 2021'deki Spider-Man No Way Home filminde almıştım. Ondan beri ben hala böyle bir keyif almamıştım. İyi ki de böyle bir filme gelmişim. Bu filmi izleyebiliyorsanız kesinlikle sinemada izlemeye çalışın. Bir de ben şeyi merak ediyorum. Bu seneye damgasını vurabilecek 3 film var, tamam mı? Birincisi Deadpool Wolverine filmi. İkincisi Venom 3 filmi. Üçüncüsü de Joker 2 filmi. Bu üç arasında sizce en iyi hangisi gelir? En çok hangisini seviyorsunuz ve en çok hangisi daha fazla kazandırır? Yorumlarda konuşmayı unutmayalım. Ben bu üç filmin kapışmasını ve en çok hangisinin daha fazla izleyici sayısı olacağını tahmin edebiliyorum. Muhtemelen en çok Deadpool filminde olduğunu düşünüyorum. Arkasından Venom, arkasından da Joker olabileceğini düşünüyorum. Siz yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Deadpool Wolverine filmini seyrettik, güzel ama filmi izleyip çıktıktan sonra Dün gelen yorumlara baktım. Filmin en iyi Marvel filmi olduğunu düşünenler varmış. Hatta o kadar ki en iyi Marvel filmi diyorlar. Avengers Infinity War ve Endgame'den daha güzel olduğunu söylüyorlar ki böyle değil. Avengers Infinity War Deadpool Wolverine filminden kat be kat daha iyi ve daha güzel kadroya sahip. Endgame de aynı şekil. Bir de üstüne üstlük şey diyorlar. Deadpool'un en iyi filmi falan diyorlar. Ben buna da katılmıyorum. Yani Deadpool 1 ile kapışabilir. Belki Deadpool 2'yi geçebilir ama Deadpool 1 ile karşı karşıya gelebilir, kapışabilir. Tabii bu herkesin kendi düşüncesi ama ben Deadpool 1 ile Deadpool 3'ün kapışabileceğini düşünüyorum. Yani gelip de Deadpool 3 direkt daha iyi diyemem. Belki benim düşüncem bu. Deadpool 1 benim için daha iyi Deadpool 3 filminden. Ben şahsen filmi izlediğimde bayağı güldüğümü söyleyebilirim. Bu film tabii Deadpool serisi hiç bozulmadığı için, üçü de aynı komedi filmleri olduğu için üçü de müthiş, hem aksiyonu barındırıyor, hem komediyi barındırıyor, hem de süper kahraman hikayesini beraber harmanlıyor. Yani çizgisinden çıkmıyor Deadpool. İnşallah Deadpool'un devam filmleri geldiğinde, ki muhtemelen gelecek, geldiğinde inşallah seriyi yine bozmazlar ve yine bu seriden devam ettirirler. Ben şahsen bu videoyu çekiyorum ama çok korkuyorum spoiler'a da girmekten. Çok spoiler'a girmemek için çabalıyorum ama bu videoyu veya bu filmi spoilersız bir şekilde incelemek çok zor bir durum yani. Oyunculukları zaten güzeldi. Filmin konusunu açıklamak gerekirse spoiler'a girmek zorunda kalacağım. O yüzden spoiler'a hiç girmek istemiyorum. Spoilersız bir şekilde bu kadar yapabilirim en fazla. Eğer aklıma takılan bir şey daha olursa bunu sizlere söylemekten çekinmem tabii ki de. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.